Tuvaletlerini yıkamışım, bayraklarını asmışım, ilçe delegesi olmuşum, il delegesi olmuşum, kurultay delegesi olmuşum, il başkanı olmuşum, beş dönem milletvekili seçilmişim, grup başkan vekili olmuşum, cumhurbaşkanı adayı olmuşum. Ömrüm orada geçmiş. Arkadaşım yirmi bin kişi tribünde İnce başkan diye bağırıyor, bin iki yüz kişi aşağıda tık çıkmıyor. Cumhurbaşkanı adayı oluyorum, Türkiye'yi veriyorlar bana, partiyi vermiyorlar. Atatürk gelse yenilir, yenilir, kazanamazsın. Libya tezkeresine hayır diyorlar arkadaş ya. Libya tezkeresine hayır veren C H P'de görev almayacağım ya, almayacağım. İsterse beş yüz yılım geçsin. Türkiye Azerbaycan'a yardım etti. Ben Cumhurbaşkanı olsaydım Erdoğan'dan daha fazla yardım ederdim. C H P milletvekili çıktı. Maalesef Azerbaycan'a yardım ettik dedi. Ben burada görev almam arkadaş. Atatürk'e Dersim katliamcısı dersen ben C H P'den ayrılırım. Bazıları ilkeleri için partisinden vazgeçer. Bazıları partisi için ilkelerinden vazgeçer. Benim ilkelerim var, benim doğrularım var. Gözü yaşlı terk ettim orayı ama terk ettim.